Uzun bir sürenin ardından yeni bir beta sürüm karşımıza geldi. Beta sürüm videolarında hangi başlıklara değiniyorduk diye unuttum. Şöyle bir geçtim de eski videolara baktım. Bu güncelleme iPhone 15 Pro'da 10.06 GB büyüklüğünde oldu. Daha öncesinde de iOS 26.3 Beta 1 güncellemesi yüklüydü. Tabi üzerine iki tane de test güncellemesi, daha doğrusu test güvenlik yaması yüklemiştik. Sürüm numarasının sonuna baktığımızda Denizli'nin D harfini görüyoruz. Demek ki beta sürümlere devam edeceğiz. Bir tane daha beta sürüm gelir, ardından RC gelebilir. Belki iki beta sonrasında RC gelebilir. Hüküm ve koşullar yeniden onaylatıldı. Bunun nedenini merak edenler, hüküm ve koşulları neden onaylıyoruz ya da neden bazen güncellemelerde karşımıza çıkıyor diye merak edenler için kanalda bir video var. Burada o konuları detaylı bir şekilde konuşmayacağım. Ayarlar, bildirimler menüsünde bildirimleri yönlendir şeklinde bir seçeneğimiz vardı iOS 26.3 Developer Beta 1'de. Ancak bu seçenek ikinci beta, yani şu an yayınlanan güncellemede kaldırılmış. Bir önceki beta'da duvar kağıdı seçiminde hava durumu ve astroloji farklı gruplara bölünmüş. Bunu dile getirmeyi unutmuşum. Bu video bahanesiyle dile getireyim. iOS 26.3 Developer Beta 2 güncellemesi içerisinde modem yazılım güncellemesi var. Bu demek oluyor ki kablosuz ağ bağlantılarında bir iyileşme olacak. Zaten olması gereken bir şeydi. Çünkü Wi-Fi benim kullandığım koşullarda ara ara kopuyordu. Şu anda bir kopma görmedim. İnternet hızı da güzel gözüküyor. Umarım bu şekilde devam eder. Fotoğraflar uygulamasında arşivi açtığınızda çok küçültmeye çalıştığınızda küçülmüyordu. Bu hata da giderilmiş. Performans testi sonuçlarına baktığımda GPU ve CPU tarafında bir düşüş var. Ancak bu düşüş çok fazla olmadığı için günlük kullanımda herhangi bir sorun olacağını ben zannetmiyorum. Bu güncellemeyi yüklememe rağmen 741 döngüyü tamamladım ve hala pil sağlığım %92. Bu güncellemeyi yüklemeli mi diye soracak olursanız eğer, iOS 26.3'ün herhangi bir betasını kuruyorsanız ya da kurduysanız evet yükleyebilirsiniz. Ancak 26.3'ün herhangi bir betasına geçmediyseniz bence pek yüklemeyin. Ama gene de merak ediyorum, ben yüklemek istiyorum diyenler için stabil bir güncelleme, en azından 15 Pro'da gözlemlediğim kadarıyla gayet akıcı bir şekilde çalışıyor. Bu sebepten dolayı yükleyebilirsiniz. Bu güncelleme bana neden gelmedi diye soracak olursanız Apple Developer Beta programına dahil değilsinizdir. Ondan dolayı gelmemiş olabilir. Public Beta, yani herkese açık genel beta kullanıcıları için de muhtemelen 24 ile 48 saat içerisinde yayınlanacaktır bu güncelleme. Yakında iOS 26.2.1 şeklinde bir güncelleme gelebilir. Çünkü bu güncellemenin yüklü olduğu bazı iPhone modelleri internette dolaşırken yakalanmış. Eğer gelecekse pek geç kalmayacak bir güncelleme olacaktır. Çünkü 26.3'ün tam sürümü öncesi gelecektir.
26.3'ün gelmesine yakınlaştıkça iptal olma olasılığı da artacaktır. Apple yapay zekalı Siri'nin arkasında Google Gemini olacağını kabul etti. Konuyla çok alakasız ama aklıma gelmişken, bu haberi bugün görmüşken sizinle paylaşmak istedim. 26.4 güncellemesiyle bu olayın gerçekleşmesi bekleniyor. Muhtemelen Mart sonu ya da Nisan başında da 26.4 güncellemesi gelecektir. Siz iOS 26.3 Developer Beta 2'yi yüklemeyi düşünüyor musunuz ya da yüklediniz mi? Sizin fark etmiş olduğunuz bir yenilik, değişiklik var mı? Bunları da aşağıda yorum satırında paylaşabilirsiniz. Bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.